Okulumuzda iki öğretmenimizin depremde şehit olması bizleri derinden yaraladı ve üzdü. Biz de onlara da ayrı ayrı Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz de onların anılarını yaşatmak üzere okulumuzda öğretmenlerimizle birlikte benden önceki okul yönetimimiz olan arkadaşlarımızla birlikte böyle bir proje hayata geçirilmeyi düşünüldü. Ve bunda da okulumuzda anılarının, hatıralarının yıllarca, uzun yıllar kalması için böyle bir onlara köşe ya bir anı köşesi şeklinde kalıcı olarak bir alan dizayn etmeye çalıştık. Elimizden geldiğince onları okulumuzda öğrencilerimize, halkımıza anlatmaya, yaşatmaya, tanıtmaya gayret ediyoruz. Ayşe Ela öğretmenimiz ve Ayşen öğretmenimizin burada özel eşyalarının bir kısmını sergilemeye çalıştık. Orada mesela kahve fincanı var, günlük planları var, ders materyalleri var, işte günlük okulda kullandığı bazı kupa ve tarzı eşyalar var. Onların işte kullandığı bere var. İmkanlar ölçüsünde onlardan, yani onlardan bize kalan ufak tefek de olsa hatıraları önemli olan şeyleri burada sergilemeye gayret ediyoruz. Zaman zaman öğrencilerimiz öğretmenleriyle ilgili bizlerle sohbet etmek istiyorlar. Zaman zaman onlarla yaşadıkları anıları bizlerle paylaşmaya çalışıyorlar. Her teneffüste öğrencilerimiz koşarak o bahçedeki çeşmeden su içmeyi seviyorlar. Koşarak oraya hızlıca ilerliyorlar ve bundan da biz büyük bir mutluluk duyuyoruz.
İki arkadaşımızı kaybettik. Bir arkadaşımızın çocuklarını kaybettik. Maalesef derin üzüntü içerisindeyiz. Bu iki arkadaşımızın da anısını yaşatmak için biz kendi kişisel eşyalarından bir köşe oluşturduk. Aynı zamanda Şehit Öğretmenler Çeşmesi'ne o iki arkadaşımızın isimlerini ekledik. Yine Şehit Öğretmenler köşemize arkadaşlarımızın anısını yaşatmak adına, onları unutmamak adına elimizden geleni yapmaya çalıştık. Öğretmenlerimizin anılarını gördükçe, kişisel eşyalarını gördükçe elbette hüzünleniyoruz. Ancak hayat devam ediyor bir yerde. O öğretmenlerimizi de unutmamak adına biz elimizden geleni yaptık, yaptığımıza inanıyoruz ve bundan sonra da onların anılarını yaşatmaya devam edeceğiz. Öğretmenlerini özledikçe geliyorlar. Ondan kalan hatıraları izliyorlar. Hatta depremden sonra okulların açıldığında öğrencilerimiz kendilerince bir şeyler yaptılar. Öğretmenlerine mektup yazanlar, resimler yapanlar. Onların tamamını biz yine köşemizde sergiledik ve sergilemeye de devam ediyoruz.